Evet, inanması güç ama Gianluigi Donnarumma hala yirmi iki yaşında ve ilk on altı yaşında olmak üzere Milan forması tam iki yüz elli bir kez terletti. Aslında burada biraz durmak ve sayıları biraz açmak istiyorum çünkü yirmi iki yaşındaki bir oyuncunun iki yüz elli bir maça çıkmasını veya tam tersi iki yüz elli bir maça çıkmış birisinin yirmi iki yaşında olmasını beklemek çok realistik bir durum değil. Fakat e, söz konusu Gianluigi Donnarumma olunca böyle bir istatistik mümkün olabiliyor. Ve sadece bence bu istatistiğin olması bile oyuncunun ne kadar çizgi dışı performanslar gösterdiğine güzel bir örnek. Bu maçlardan ilkini bir Sassuolo maçıyla e, sahaya çıkıyor Gianluigi Donnarumma ve dönemin teknik direktörü Sinisa Mihajlovic yanına gelip e, seni bu hafta sonu oynatmak istiyorum, buna hazır mısın, oynayabilir misin diyor. Donnarumma da bana güvenebilirsin, ben bu maça hazırım diyor. Aslında baktığınızda standart bir sohbet gibi gözüküyor bu konuşma ama biraz Donnarumma'nın düşünce yapısına girip baktığınızda lise çağındaki bir oyuncunun, on altı yaşındaki bir oyuncunun o zamanlar sıkıntılı süreçler çeken Milan kulübünde San Siro gibi köklü bir stadyuma ayak basması ve e, Milan kaleci formasını sırtına geçirmesi nereden baksanız çok cesurca bir hamle. Ve oyuncu hakkında bence oyuncunun mental dayanıklılığını, zihinsel gücüne dair güzel bir örnek sunuyor. Burada Arsene Wenger'in e, bir sözünü paylaşmak istiyorum. Çünkü kendisi bildiğiniz gibi kariyeri boyunca çok genç oyuncuları bulup çok genç oyuncuları yetiştirebilen bir teknik adamdı. Ve genç oyuncu tespit etme konusunda şöyle bir sözü var kendisinin. Ben bir oyuncuya bakarken oyuncunun motivasyonunun yoğunluğundan ziyade oyuncunun motivasyonunun dayanıklılığına bakarım diyor. Bu da aslında şöyle bir şey. Bir oyuncu çok büyük bir motivasyonla sezona başlıyor ve beş altı maç kötü oynuyorsa ve motivasyonu kayboluyorsa o tercih edilebilecek bir oyuncu değildir diyor. Burada da aslında Donnarumma'ya baktığınızda on altı yaşında Milan formasını sırtına geçirip yirmi iki yaşına kadar altı sezon boyunca bütün çalkantılara rağmen ayakta kalması oyuncunun zihinsel dayanıklılığı hakkında pek çok şey, pek çok şey işaret ediyor aslında. Ve belki de bu kadar dayanıklı, bu kadar mental işi yüksek olduğu için bu kadar tecrübeli bir kaleci oldu. Bu kadar fazla maça çıkabildi ve bu tecrübeye sahip olması bence bir kalecide arayabileceğiniz hani refleksler, kurtarışlar, tabii ki bunlar çok değerli, çok önemli unsurlar. Ancak saha dışında bakabileceğiniz tecrübe ve dayanıklılık Donnarumma'da hayli fazlasıyla var ve bence bu İtalya milli takımı için çok önemli olacak. Neden? Çünkü iki bin iki Dünya Kupası'ndan beri kalede ve aslında kadroda ilk akla gelen isim Gianluigi Buffon'du ve kendisini artık yaşı gereği bu turnuvada göremeyeceğiz. Bir devir teslimin gerçekleşmesi gerekiyordu ve Gianluigi Buffon artık Euro iki bin yirmide İtalya milli takımının kalesinde olmayacak. Onu inanılmaz kurtarışlarıyla, inanılmaz refleksleriyle ve maç kurtaran hamleleri, hamleleriyle hatırlıyoruz. Evet, doğru. Ama benim aklımda Buffon imgesi her zaman savunmanın lideri olan, stoper hatlarını Birbiriyle kenetleştiren, oraya liderlik yapan bir komutan edasıyla orayı evirip çeviren bir Buffon görüntüsü var benim aklımda. Bir lider görüntüsü var. Çünkü on yedi yaşında o da Parma kalesine geçiyor ve kariyeri boyunca her zaman kendisinden büyüklerle oynuyor belli bir yere kadar. O yüzden bu liderlik duygusuna çok sahip bir isim. Baktığınızda Gianluigi Donnarumma da on altı yaşında Milan kalesine geçerek kendisinden e, bazen stoper attığında on beş yirmi yaş büyük kişilere direktif vermesi gerekiyordu. Liderlik etmesi gerekiyordu. Ve bu liderlik unsuruna da bahsettiğim dayanıklılık ve tecrübeyle birlikte buna da sahip. Tabii ki ama bunların hepsi Gianluigi Buffon'un e, yarattığı boşluğu doldurabileceği anlamına gelmiyor. Çünkü Buffon'un boşluğu çok büyük bir boşluk. Fakat şöyle bakmak lazım bence olaya. Buffon'un yeri elbet bir şekilde dolacaktı. Doğanın kanunu bırakması gerekiyordu ve bıraktı. Bu geçişi en pürüzsüz şekilde halledebilecek, en hasar almadan halledebilecek kalecilerin başında bence Gianluigi Donnarumma geliyor. Çünkü dediğim gibi hem on altı yaşından beri İtalya'nın en büyük takımlarından birinin kalesinde Serie A tecrübesini yalamış yutmuş bir isim, iki yüz elli maça çıkmış bir isim ve sadece bununla da sınırlı değil, oldukça da yetenekli bir kaleciden bahsediyoruz. Biraz saha içine gireyim burada. Örneğin kendisi Serie A'da yılın kalecisi seçildi ve bu performansı aslında herkes bekliyordu. Böyle bir ödül almasını herkes bekliyordu ondan. Tartışmasız adaylardan birisiydi ve Milan'ın şampiyonluğa yükseldiği dönemde de, şampiyonluk potasından düşüp Şampiyonlar Ligi potasına geldiği dönemde de aslında oralarda kalmasını sağlayan isim Gianluigi Donnarumma'ydı. Hatta bunu gol beklentisi modeliyle biraz pekiştireyim. E, Donnarumma'nın kalesine gelen şutların otuz sekizinin gol olması bekleniyordu bu sene. Ancak bu otuz sekiz gol beklentisinden otuz beş gol yedi Gianluigi Donnarumma ve üç gollük bir fark yarattı. Bu fark da aslında Serie A'daki kaleciler arasında Donnarumma'yı en iyi dördüncü performansa yazıyor. Yani kabaca tabirle otuz sekiz gol yemesi beklenen Donnarumma otuz beş gol yiyerek neredeyse üç gollük bir kaleci performansı ekstra Milan'a sağlamış ve o Şampiyonlar Ligi biletinin alınmasına çok önemli bir pay sahibi olmuştu. Bir de şu açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Donnarumma Milan'la anlaşamıyor şu anda. Sözleşme konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Maaş konusunda özellikle bir sıkıntı yaşıyorlar ve Donnarumma'nın ismi Barcelona'yla, Juventus'la, Paris Saint-Germain'le, yani Avrupa'nın en büyük devleriyle alınıyor. Ve menajeri biliyorsunuz Mino Raiola. Kendisi bu tarz turnuvalarda çok iyi pazarlayabiliyor oyuncularını ve Donnarumma'nın İtalya'nın boşluğunu, İtalya'nın kalede olan boşluğunu ve böyle bir kontrat alma isteğini de düşününce bence Donnarumma'nın iyi bir turnuva geçireceğini söylesek çok yanlış bir tahminde bulunmayız. Evet, dediğim gibi Gianluigi Buffon iki bin ikiden beri İtalya milli takımının kalesini koruyordu. Bu yüzden arkasında çok büyük bir boşluk bırakıyor. Ama bu boşluk elbette bir gün dolacaktı ve bu geçişi en kazasız, en yara almadan nasıl geçirebilirdi İtalya milli takımı? Sanırım on altı yaşında Milan formasını üstüne geçirmiş bir kaleciyle geçirebilirdi. Tıpkı Gianluigi Buffon'un on yedi yaşında e, Parma formasını geçirdiği gibi üstüne. En kazasız şekilde bence bu geçişi sağlayabilecek isimlerin başına geliyor Gianluigi Donnarumma.